Yerler ıslak.
Kayıyor mu? Çıkarız değil mi?
Ha?
Çıkarız.
Göreceğiz. Buna çok abanmamak lazım.
Tamam. Tam tut. Tutsana şeyi.
Ayakkabı kayar, dikkat et.
Tamam tamam.
Şimdi Serbia'da oluyor şöyle ıslak.
Çıkabiliyor mu? Rahat çıkarsın ya ama çıkıntılı. Düşmezsin değil mi? Ben geçiyorum. Geliyorum.
Gel. Beni çek.
Alıyor alıyor. Kimse var mı?
Biraz sonuçta kanka. Vay. Sırayı tutarak gel, tamam mı? Ondan sonra
Tamam tamam. Sağlam mı? Çekiyor mu?
şeye bas. Buradan geçebilir miyiz?
Geçer geçer.
Yok, gel gel.
Şunu alsana Fırat.
Soğuk.
Buz mu?
Aha.
Oraya geçme, oraya geçme. Sağ sağ sağ. Sağ sağ sağ. Bak beni dinle işte.
Sizce soğuk bizi durdurabilir mi?
Of, eller buz şu anda.
Benim de öyle. Tırmanırken daha zor olacak.
Aynen. Şu an çok kayıyor her yer. Buz tutmuş. Çekiyor mu?
Benim kayıtlı.
Sağa bak. Sağa bak.
Gel.
Devam et.
Devam et. Boş görünüyor. Hızlı. Aynı kapı.
Şuraya. Şuraya.
Aynen aynı kapı.
Bas.
Geç geç geç.
Çok zordu ha.
Ha?
Çok zordu.
Aynen, kurgu harikaydı işte.
Yeter, kapat bence. Vinç burada. Bundan yaklaşık olarak 5-6 kat daha çıkıp diğer vinçe geçmemiz gerekiyor. Gel bir bakalım istersen.
Fırat, Fırat galiba arka tarafı.
Evet.
Arkaya bakalım ne dersin?
Üçüncü köprü gözüküyor, baksana.
Aynen. <laughs>
Arka tarafa bakalım, gel. Dikkat et. Buradan geçebiliriz aslında, gel.
Geçer miyiz?
Evet. Bak şu taraflara doğru da gidelim. Binaların olduğu yerden daha iyi bir kurgu.
Biliyorum, sen git.
Gel. Dikkat et.
Biraz sakin ol. Çünkü sallanıyor. Bizi görme ihtimali var. Geri kaçıl.
Oradan görebilir. Gel.
Aynen. Dönelim mi geri?
Sen bu açıdan göremez. Şu manzaraya baksana. Mükemmel değil mi? Yalnız gün batmadan yakalamamız gerekiyor. Videonun daha devamı var.
Aynen.
Daha sonrası için şu karşıdaki vinçlere gidebiliriz.
Vinç şu an tepemizde. Hazır mısın?
Evet, öncelikle şu vinç var. Yaklaşık olarak bir 7 kat falan çıkmamız gerekiyor. Ondan sonra dik vinçe geçeceğiz. O en yüksek olanı ve zirve noktası orası olacak.
Balans ne dersin?
Hı?
Balans.
Islak.
Kayar mı sence?
Islak. Kuru olsaydı denerdik aslında.
Bırak. Birazdan parkur yapacağım. Bak izle şimdi.
<laughs> Eski günlerdeki gibi.
Aha demir var bir de.
Gitti oraya. Harikasın.
Aynen, izle şimdi.
Güzeldi. Bende çanta var, o kadar şanslı olmayacağım.
Gel sen de böyle. Mustang Mant'a selam olsun. Öyle çıkalım mı yoksa direkt yukarı mı?
Nasıl istersen.
Merdiven mi? Vinç mi? Ama boş ver, soğuk sana yorum yok boş yere.
Ah. Yok, oradan karşıya geçeceğim zaman yerler ıslak olduğundan dolayı riskli olur.
Gel.
Bah. Geldik.
Şu an vardık değil mi?
Vardık, gel. Işığı kapat. Dur. Pavel, her yer kar olmuş durumda şu an. Eğer vinç de böyleyse işimiz çok zor olacak.
Aynen, çıkamayız.
Belki de. Ama bunu bizi durduracağını sanmıyorum da. Yok, gel benimle.
Orası dar değil mi? Oh, geçilmiyor.
Neyse.
Geçebiliyor musun?
Şunu asayım da.
Dikkatli ol. Kayıyor mu orası?
Biraz kaygan, dikkat et.
Bu duvar tahta komple kayıyor ya.
Evet.
Duvar diyorum. Ah.
Pavel, yerlerine dikkat et.
Aynen, çok kayıyor. Umarım vinç kaymaz.
Şimdi burası biraz zorlu, buradan nasıl geçeceğimizi bilmiyorum.
Dikkatli ol.
Ama şuradan geçebiliriz.
Aynen.
Çantayı çıkartmak gerekiyor. Bir saniye. Tutsana sen. Gel.
Al çantayı da şeyden.
Onda var. Sen çantayı götür git.
Geçelim de. Oradan geçeceğim. Orası daha iyi.
Nereden?
Burası daha iyi duruyor.
Sonunda geldik. Pavel, hangi vinç?
Aynen. Sence sol vinç mi sağ vinç mi?
Sola daha önce çıkmıştık gibi ama yine de sol yapabiliriz.
Bilmiyorum ya, sağ daha iyi ama sağda adamlar görme ihtimali var.
Aynen, sola devam et.
Sol mu diyorsun?
Çok mantıklı, sola devam et.
O halde.
Dikkat et, hala karlı her yer.
Aynen kayıyor hala. Oh.
Adam akıllı bir kar yağsaydı gerçekten güzel olacaktı. Şimdi böyle az yağmış olması hem riski çoğaltıyor hem de çok saçma oluyor yani.
Aynen. Çok sarmış da bu. Şu an kar değil ya, yerler buz komple. Eğer ki vincin basamağı buz tutmuşsa işimiz zor.
Çantada bile kayıyor oğlum. Aynen öyle. O güneş çok iyi görünüyor aslında.
Aynen. Şu an fazla vaktimiz yok galiba. Kapanıyor.
Artık başlıyoruz. Hey çak.
Bitiriyoruz mu?
Aynen.
Çantayı alıyoruz, selfie çubuğunu alıyorum.
Ben dışarıdan geleceğim ben çünkü içeriden çanta olduğu için biraz sıkışıklık olacak. Yukarıda malzemeleri bırakırız.
Aynen.
Bu ben de sanırım lan.
Böyle çıkıyor değil mi?
Aynen.
Fırsat. Bunu nasıl yapalım? Aynen.
Şöyle yapabilir misin?
Yapsan harika olacak.
Şunu yapabilir misin şunu?
Şunu komple koluna geçir. Bu konudayken.
Ninja misali bağlayabilirsin aslında. Çapraz şekilde. Şimdi yap.
Bir saniye. Böyle değil de. Kolundan çıkar bir saniye. Böyle değil de.
Çok uzatmış ya. Duracak mı o şekilde?
Böyle dur, yanmazsan.
Tamam.
Çarpmazsan durur.
Tamam. Hadi başlayalım.
Devam et sen. Ardından geliyorum.
Hadi. Bak, güneş batmak üzere. Biraz acele etmek lazım.
Aynen. Biraz hızlı olmak gerekiyor.
Evet.
Kayıyor mu?
Biraz.
Oh, what the fuck?
O neydi be?
Monopod gitti.
Selfie çubuğu gitti lan.
Aşağı düştü.
Zarar görmedi ama aşağı düştü.
Ne yapacağız?
İp almak zorundayız.
Almalıyız. Almalıyız.
Merdivenden inip alsana.
Neyse, en azından kurgu oldu. <laughs>
<laughs> Merdivenden inip alsana acele.
O halde bekle. Almam gerekiyor. Oh, what the fuck? Çarptın mı sen onu?
Ha?
Çarptın mı?
Bir sıkıntı görmedi, zarar görmedi ama.
Yok yok. Tam da yerine düştü ha. <laughs> Bekle.
Yumuşak düştü.
Almam gerekiyor da. O halde bir saniye.
Seni bekleyeceğim burada. Pavel acele et, gün batmak.
Buradan ineyim mi arkasından?
Arkasından inersen daha iyi olacak. Bak çemberin içinden sıkıntı oluyor.
Daha mı iyi? Aynen.
Güvenli mi?
Şu an güvenli duruyor da. Pek güvenmiyorum. <laughs>
Bak bekliyorum hadi.
Tamam bekle, geliyorum. Oh. Oh.
Ne?
Az daha kopuyordu.
Ne?
Az daha kopuyordu bu.
Dikkat et.
Sağlam değilmiş lan. Bir saniye.
Ama o tuttuğun demirden de inebilirsin aynı şekilde.
Tamam, arkasına iniyorum.
Oğlum dikkat et.
Ben şu an güvendeyim, sıkıntı yok. O sallanmıştı. Geliyorum. Fırat. Ellerin dondu komple. Bundan çıkmak biraz zor gibi görünüyor. Merdivene pek güvenmiyorum.
Ne?
Ellerim komple dondu. Ve merdiven sağlam görünmüyor. Ah. Aynen. Geliyorum bir saniye.
Hayır kayıtlı değil ama ya. Ha kayıtlı.
Şu an kayıtta. Fırat.
Sigara içmeden tırmanamıyorum biliyorsun.
Sakin. Aynen. Sakin yürü. Demirler kayıyor komple.
Aynen ya gel. Senin ellerin de üşüdü mü?
Ellerim kaydı komple. Vardın mı?
Seni bekliyorum.
Fırat. Isınmış olduk ha şu anda.
<laughs> Hadi gel.
Harbi.
Gün batacak abi hadi.
Bir saniye. Çanta var, o ne lan?
Yere çarp.
Çanta var, selfie çubuğu var. Geçemiyorum. Fırat şunu alsana.
Sen çubuğunu mu?
Aynen.
Buradayım. Hadi.
Şimdi.
Geç. Çok soğuk. İnanılmaz soğuk.
Soğuk bizi yorduramaz. Ama bir saniye. Tamam dur. İndi ben ya.
Evet.
Bak kayıyor.
Kayıyor ve çok soğuk. Ellerim şu an buz kesmiş durumda.
Lan daha iyi görsellik lan. Bunlar düzgün görsellik. Alsana. Alsana. Tamam. Eller buz kesti.
Benim de öyle, hadi gel.
Bir saniye.
Arkadaşlar merhaba. Ben Fırat Somut. Arkadaşım Pavel Smirnova ile birlikte tırmanış sporları ile ilgileniyoruz. Bugün de gördüğünüz üzere yaklaşık 200 metre bir yüksekliğe tırmandık. Yalnız bugün tırmanmamızın her zamanki olduğundan daha farklı bir amacı vardı. Bildiğiniz üzere ülkemizde 2016 yılında yaklaşık 26 kere bombalı saldırıda bulunuldu. Ben ve arkadaşım Pavel Smirnov buna dikkat çekmek için buraya çıktık. Özellikle askerimize ve polisimize moral ve motivasyon desteği sağlamak için buraya çıkmış bulunmaktayız. Söylemek istediğim birkaç şey var. Onca bombalı saldırılar yapıldı. FETÖ saldırıları düzenlendi, terör saldırıları düzenlendi. Ama milletimiz yılmayacak. Ben bunu söylemek için buraya geldim. Allah askerimizin ve polisimizin yanında olsun. Türk milleti yılmayacaktır, yıkılmayacaktır. Hadi. Aşağı.